Sevgili Bursa Uludağ TV izleyicileri, Objektif Masa programında yine bir değerli konuğumla birlikteyim. Malum seçim satına girildi. Yaklaşık bir aylık bir süre kaldı seçimlere. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ekrem Alfatlı, Bursa 1. sıra, 1. bölge 1. sıradan milletvekili adayımız ve artık seçimlere çok dediğim gibi kısa bir süre kaldı. Sahada yoğun bir çalışma içerisinde halkla iç içe Büyük Birlik Partisi Bursa'dan inşallah her iki bölgeden milletvekili çıkarma amacıyla Cumhur İttifakı içerisinde kendi ablemiyle, kendi ismiyle seçimlere giriyor. Biz hemen çok zaman kaybetmeden Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Bursa Milletvekili adayımız Sayın Ekrem Alfatlı'ya dönelim. Başkanım öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Milletimize, vatanımıza, şehrimize inşallah hayırlı bir seçim süreci yaşarız. Seçim sonrası da hayırlara vesile olur. Size de hayırlı olsun diyelim. Öncelikle Bursa 1. Bölge 1. Sıra Büyük Birlik Partisi kendi ablemiyle seçimlere giriyor Cumhur İttifakı içerisinde. Nasıl başlamak istersiniz başkanım? Sizden duygularınızı alalım.
Evet, öncelikle Bursa'mıza, ülkemize ve Türk İslam coğrafyasına ben 14 Mayıs seçimlerinin hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Biliyorsunuz yeni seçim sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yeni seçim sisteminde Cumhurbaşkanı adaylarımız var. Onlarla ilgili bir oy kullanılacak. Ayrıca Gazi Meclisimiz içinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde bir ittifaklar söz konusu. Büyük Birlik Partisi baştan beri Cumhur İttifakı'nın bir bileşeni, bir parçası olarak siyasi hayatını, siyasi çalışmalarını devam ettirdi. Ve özellikle şuranın vurgulanması gerekir ki ittifaklar içerisinde ilgili ittifak %7 Türkiye barajını geçtiği zaman artık bir baraj problemi söz konusu değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz 30 yıllık bir siyasi hareketiz, tecrübeli bir siyasi hareketiz. Şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın emaneti olan Büyük Birlik Partisi 30 yıldır ittifakların %10 gibi bir baraj probleminden dolayı halkın gönlünde, vatandaşımızın sevgisinin maksimum olduğu ve gönlünde olduğu bir siyasi partiydi. Şu anda ittifakların oluşmasından kaynaklanan, ittifakların %7'yi alması halinde Türkiye genelinde barajın olmadığı bir seçimle karşı karşıyayız ve ilk defa 30 yıl sonra barajsız bir seçime giriyor Büyük Birlik Partisi ve Cumhur İttifakı içerisinde birinci sırada Kendi adı ve amblemiyle inşallah Büyük Birlik Partisi bu seçimlerde, 14 Mayıs seçimlerinde güçlü bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Gazi Meclisimizde vatandaşımızı, milletimizi, Anadolu insanını temsil edecek. Bizler de Bursa'mızda ve Bursa siyasetinde inşallah güçlü bir şekilde Bursa'mızın bütün sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etme, vatandaşımızın dertlerini orada çözme noktasında da gayret göstermek için aday olduk. Ve bu adaylığımızın da Bursa'mızdaki vatandaşlarımızın, bütün güzel insanların, bütün vatansever, milletperver insanların Büyük Birlik Partisi'ne barajsız bir seçimde oy vermeleri suretiyle eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu arkadaşlarımız giderse orada görecekler ki bir Alperen'in, Muhsin Başkan'ın arkadaşlarının, Büyük Birlik Partililerinin dik duruşuyla, doğru yürüyüşüyle devletimizin varlığı, ülkemizin birliği, milletimizin istiklali ve istikbali noktasında işte tek bayrak, tek devlet, tek vatan, tek din, birlik beraberliğimizin pekiştirilmesi noktasında gayret gösterecekler, hep birlikte görecekler. Ben Bursa'mıza, ülkemize ve gönül coğrafyamıza seçimlerin hayırlı olmasını diliyorum.
Sevgili başkanım, seçimlere bir ay kaldı ama bilindik geçmişten alışkanlıklar, bir seçim havası sanki ülkemizde yok gibi. Bunun sebebi de işte yakın zamanda ülkemizdeki asrın felaketi diye adlandırdığımız 11 ildeki deprem felaketinin getirdiği bir burukluk, bir kırgınlık var. Dolayısıyla bu mecburen seçim çalışmalarının da yönünü değiştirdi. Artık sahada halkla birebir temas, işte müziksiz, çok fazla meydan mitinginin olmadığı değişik bir seçim havası yaşıyoruz. Siz bu anlamda Bursa'yı nasıl görüyorsunuz? Sahadasınız, gece gündüz çalışıyorsunuz. Çok da az bir zaman kaldı. Sahadaki tabloyu nasıl görüyorsunuz başkanım?
Evet, öncelikle tabii Bursalı hemşerilerimiz gerçekten misafirperver, naif ve Anadolu insanı diye tabir ettiğimiz geleni kucaklayan, gelene sevgiyle bakan, geleni ötekileştirmeyen, birbirini ötekileştirmeyen bir vatandaş grubumuz var Bursa'mızda. Bizler Büyük Birlik Partisi olarak zaten uzun zamandan beri çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii seçim satımı haline girilince de ilk günden itibaren de vatandaşlarımızla birebir görüşmek suretiyle, sivil toplum örgütlerini ziyaret etmek suretiyle, işte sizler vasıtasıyla vatandaşlarımıza ulaşmak suretiyle projelerimizi, Büyük Birlik Partisi'nin yapmak istediklerini, Bursa'mıza, ülkemize katmak istediklerini vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Çok ciddi bir ilgi ve alaka görüyorum. Ben öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Barajsız bir seçimin olması ve Büyük Birlik Partisi'nin kendi adı ve amblemiyle bu seçimlere girecek olması, Bursalı adayların çok fazla olması, yani yerli adayların çok fazla olması ve biz hep şunu dillendirdik. Siyaset önce Bursa diyecek, sonra ülkem diyecek, sonra partim demesi lazım. Biz hep bu şiarla hareket ettik. Bursa'mızın, ülkemizin sorunları varsa hep onları önceledik. Ve ben şunu görüyorum ki evet, çok büyük bir felaket yaşadı Türkiye. Bir deprem felaketi yaşadı. Son 100 yılın, son 500 yılın belki en büyük felaketi. Ben hayatını kaybedenlere, depremde hayatını kaybedenlere, 50 binin üzerinde biliyorsunuz şehidimiz var, deprem şehidimiz var. Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifalar diliyorum. Milletimizin, bölgemizin başı sağ olsun diyorum. Rabbim sabırlar versin diyorum. Ama şu var ki devletimiz, milletimiz, ülkemiz, Anadolu insanı hep birlikte olursa yaralar çok hızlı bir şekilde inşallah sarılacaktır. Biz bunu görüyoruz. Biz depremin ilk günü, bakınız ilk günü deprem bölgesindeydik. Bütün Büyük Birlik Partililer, bütün divan üyelerimiz, Alperen Ocaklarımız, şu anda Alperen Ocaklarımız hala oradalar. İnşallah oraları imar edilmeden, oraları mamur edilmeden, oraları ayağa kalkmadan da oradan ayrılmayacaklar. Büyük Birlik Partisi ve Alperenler. Bizler hep oradayız. Gönlümüz orada. Ve seçim döneminin de işte az önce bahsedildiği gibi daha sakin geçmesinin bir sebebi de bu. Ama şu var ki tabii ki bu bizim ülkemizin projelerini, ülkemizin sorunlarına çözümlerimizi anlatmamıza engel değil. Ama biz Büyük Birlik Partisi olarak önceliğimiz deprem bölgesi, önceliğimiz buradaki kardeşlerimizin mağduriyetlerinin giderilmesi ama alanda da bütün arkadaşlarımız çok ciddi bir şekilde gece gündüz çalışıyorlar. Yani şunu çok net ifade ediyorum ki vatandaşımızın da bu noktada teveccühleri çok güzel. Kendilerine teşekkür ediyorum. Evet, diyoruz ki barajsız bir seçim, 30 yıl sonra gönlünüzde olan hilal ve gülü inşallah sandıklara yansıtırsanız Allah'ın izniyle güçlü bir şekilde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilir Büyük Birlik Partisi.
Sayın Başkanım, BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ öteden beri çizgisiyle, duruşuyla, vicdanlı siyasetiyle gerçekten Türk halkının gönlünde taht kurdu. Fakat dediğiniz gibi bu baraj sistemlerinden dolayı bugüne kadar halk yani mukayese ederken işte baraj var, geçerler mi, geçemez. Şimdi sıfır baraj.
Evet.
Şimdi bunu sahada işte seçmene işte anlayacağı tarzda dilde aktarabiliyor muyuz? Yani BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ'nin artık baraj sorunu yok. Gönlünüzden geçiyorsa BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ'ni gönül rahatlığıyla buraya amblemin altına oyunuzu verin gibi sahada kuşkusuz çalışıyorsunuz. Bu tip sorular mutlaka geliyordur. Yani biz seçmene bu durumu yeterince açık net anlatabiliyor muyuz sahada?
Evet, şunu ben çok net ifade edeyim. Tabii seçim sistemindeki değişiklik, yani bu seçim sistemindeki değişiklik vatandaşımız tarafından şu anda çok fazla anlaşılmış değil. Üzülerek bunu ifade ediyorum. Her platformda biz bunu öncelikle başlangıçta bunu ifade ediyoruz. Yeni sistemde ittifak içerisindeki partiler, BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ Cumhur İttifakı içerisinde BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ birinci sırada, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Yeniden Refah Partisi. Toplamının oyu, tamamının oyu %7'yi geçtiği için baraj sorunu söz konusu değil. Birincisi bu. İkincisi, siz ittifak içerisindeki siyasi partiye, yani ittifak içerisinde birinci sırada olan Hilalli Güllü BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ'ne oyunuzu verdiğiniz zaman o oy BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ'nin hanesine yazılıyor. Başka hiçbir yere yazılmıyor. Bakınız, bazen şöyle diyorlar. Evet, biz oyumuzu size vermek istiyoruz. Ancak oyumuz başkasına gider mi? Başka yere gider mi? Başka yere sayılır mı? Bakınız, yeni sistemde bir kere BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ'nin baraj problemi yok. İkincisi, kendi adı ve amblemiyle giriyor. Üçüncüsü, verdiğiniz oyların tamamı BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ'nde kalıyor. Dolayısıyla biz vatandaşımıza bunu anlatıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Vatandaşımıza bunu anlattığımız zaman da inanın şunu görüyoruz. Evet, biz artık gönlümüzde olan Şehit Muhsin Başkan'ın yol arkadaşları, onun ayak izlerine basanlara artık oy vermek istiyoruz.
Ve oy vereceğimizi taahhüt ediyoruz, oy vereceğimizi söylüyoruz. Bu noktada da ciddi bir teveccüh var. Ben şuna inanıyorum ki milletimiz, vatandaşımız Anadolu insanının iktidara uzanan eli olmak isteyen Büyük Birlik Partisi'ne oy verirse Allah'ın izniyle onların meselelerini, sorunlarını da güçlü bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bizler hem dillendiririz, hem sorunlarını çözeriz, hem de ülkemize ve gönül coğrafyamıza da katkı sağlarız. Tabii ki burada vatandaşımız önemli, insanımız önemli, Bursalımız önemli ve biz bütün dostlarımızdan, bütün arkadaşlarımızdan, bütün çevremizden, bütün güzel insanlardan, bütün iyi insanlardan Büyük Birlik Partisi olarak oy istiyoruz. Destek istiyoruz, katkı istiyoruz.
Evet. Başkanım, şu an tabii seçime ittifaklar, ağırlıklı ittifaklar seçeneği var ve katılan siyasi partiler de var ama siz sahayı, ortamı, şartları çok iyi aynı zamanda analiz edebiliyorsunuz Büyük Birlik Partisi olarak. Bu seçim neticesinde Türkiye'de bir iktidar değişir mi ya da mevcut iktidar bu seçimlerden güçlenerek çıkar mı? Sizin bu konuda gözleminiz nedir?
Şimdi baştan beri şunu çok net ifade ettik. Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı içerisinde Cumhur İttifakı'nın özellikle devletimizin varlığı, ülkemizin birliği, milletimizin istiklali, istikbali noktasındaki duruşu, dik duruşu, milli ve yerli politikaları olan desteği, özellikle savunma sanayi ve milli sanayinin ile ilgili son dönemde yapılanlar, üretim, istihdam, yatırım ve ihracatın arttırılmasıyla birlikte dış ticaret açıklarının kapatılması politikasını Büyük Birlik Partisi destekledi ve desteklemeye devam ediyor. Dolayısıyla biz milli ve yerli olan politikaların vatandaşımız tarafından da teveccüh gördüğünü buradan görüyoruz. Alanda görüyoruz, sahada görüyoruz. Bakınız, Cumhur İttifakı'nın bileşenleri azami müşterekte bir arada olan siyasi partiler. Ancak özellikle Millet İttifakı ve diğer ittifaklara baktığımız zaman bugüne kadar itiraz ettikleri her şeye, bakınız, her şeye, her şeyi yapan bir anlayış var. Yani asgari müşterekte dahi bir araya gelemeyen bir grup sadece iktidarı devirmek, sadece yönetimleri yerle yeksan etmek için bir araya gelen bir grubu görüyorsunuz karşı tarafta. Ve üzülerek şunu görüyoruz ki DHKPC, TİKKO, her türlü terör örgütü, IŞİD, PKK, PYD, YPG ve bunun dışındaki FETÖ, bütün terör örgütlerinin desteklemiş olduğu bir ittifak var karşı grupta. Ve Büyük Birlik Partisi bu anlamda baktığı zaman da Cumhur İttifakı'nın içerisinde milli ve yerli duruşuyla inşallah biz hem Cumhurbaşkanlığında, Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayımız, hem Cumhurbaşkanlığında hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sağduyulu vatandaşlarımızın, vatanını, milletini, bayrağını, ülkesini seven vatandaşlarımızın oylarıyla hem Cumhurbaşkanımız ilk turda Cumhurbaşkanlığını kazanacağını hem de güçlü bir şekilde Cumhur İttifakı'nın Gazi Meclisimizde temsil edileceğini düşünüyoruz. Ve bu noktada da Büyük Birlik Partisi'nin en az bir grupla da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edileceğini, milletimizin oylarıyla temsil edileceğini görüyoruz. Çalışmalarımız bu yöndedir ve bütün vatandaşlarımızdan, bütün iyi insanlardan, bütün güzel insanlardan da bu noktada destek beklediğimizi de ifade etmek istiyorum.
Evet başkanım, Ramazan çok fazla yormak istemiyorum. Daha sık sık mülakatlarımız olacak seçime kadar. Son olarak Bursalı seçmene neler söylemek istersiniz? Son cümlelerinizle programı toparlayalım isterseniz.
Evet, biliyorsunuz başı rahmet, ortası mağfiret, sona doğru da geliyoruz. Cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayını ben bütün Bursalılarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sağlıklı bir şekilde bayrama ulaşırlar. Rabbim inşallah bizi sağlıkla ve saatle bayrama ulaştırır. 14 Mayıs tarihinde biz özellikle Bursalılarımızdan, Bursalı hemşerilerimizden, Bursa'daki güzel insanlardan, tamamından ittifak problemimizin, ittifakla ilgili Cumhur İttifakı'nın içerisinde baraj probleminin olmadığı, hilalli güllü amblemimize, Büyük Birlik Partisi'ne, ittifakın içinde birinci sırada olan Büyük Birlik Partisi'ne desteklerini bekliyoruz. Diyoruz ki her evden bir oy, en az bir oy. Sonra dedik ki geçen gün arkadaşlarımız, herkesten oy bekliyoruz. Bütün güzel insanlardan oy bekliyoruz. Bütün güzel insanların desteğini bekliyoruz. Ve ben sizin vasıtanızla da bütün güzel insanlara, bütün iyi insanlara saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Hepsini Allah'a emanet ediyorum.
Sevgili Objektif Masa izleyicileri, bir programımızın da burada sonuna gelmiş olduk. Konuğumuz Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Bursa 1. Bölge 1. Sıradan Büyük Birlik Partisi Milletvekili adayımız Ekrem Alfatlı'ydı. Bir başka programda bir başka konukla birlikte olmak dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.